Bir otelin girişinde A B C kentlerine ait yerel saatler gösteren birer dijital duvar saati bulunmaktadır. A ile B kentler arasında yerel saat farkının dört saat. A ile B arasında dört saat fark varmış. B ile C arasında da üç saat fark varmış. A saati on dördü gösterdiğinde aşağıdaki hangisi C olamaz deniyor. C'nin olabileceği saat on dörde yedi eklediğimizde yirmi bir olabilir. Sonra dört saat ileri gidip üç saat geri gelebilirdik. Yani bir saat ileride olurdu C. Dolayısıyla C'nin alacağı saat on dörde bir eklediğimizde on beş olurdu. Veya A noktasından ters tarafa dört birim giderdik, B'ye gelirdik. Sonra üç birimle C'ye ulaşırdık. Yani on dörtten yediyi çıkarttığımızda saat yedi olabilirdi. sıfır yedi. on beşi de bulduk. Veya A noktasından dört geri geldikten sonra üç sağa hareket edebilirdik. Dolayısıyla bir birim düşmüş olacağız C'den. O da on dört olan saatimizi on üç olarak gösterirdi. Dolayısıyla on üçte olabilir. Olmayan seçenek D şıkkı on yedidir.